Arkadaşlar buraya zabıta varsa olmuş bir şey olan zabıta var.
Ee, şey, bir saniye.
Personel olmasın, fazla personel dışarı çıkaralım. Bir peynirli de evet. Peynirli. Evet, peynirli. Sadece peynirli. Nasıl karışma? Şöyle süt, süt ürünlerine de bakalım. Burada fazla malzememiz olmasın, dağınık olmasın, karabiberimiz olsun, olsun.
Burada hamur var. Çünkü eksik hamur var.
Tamam.
Abi, abi bir bakayım sen.
Ne?
Burada biraz sıkıntı küflenme var.
Ya o yaş olmuş olabilir. O yaş olmuş olabilir.
Onu boşaltır.
Ustalar işini bitirdikten sonra diğer malzeme birbirine karışmasın. Hijyene dikkat edelim, temizliğimize dikkat edelim. Genel anlamda işletmeniz temiz. Biraz daha temizliğimize dikkat edelim. Ramazan öncesi denetimlerimizi sıklaştırdık Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak.
Evet.
Bu anlamda sizi Ramazan içerisinde de ziyaret edeceğiz. Denetimlerimizi sıklaştıracağız.
Bekleriz. Şeref veririz.
Kolay gelsin. İyi Ramazanlar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Yani hep fazlasıyla çok teşekkür ederim.
Pasta.
Sağ olun.
Ruhsat numarası. Yazdım. Celal acele etme. Kalmasın. Altına bir platform koyun. Platformun üstünde olsun. Yani en azından bel seviyesinde olsun, yerde olmasın. Şu mayalara da bakalım arkadaşlar.
Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında şurada çuvallarınız, kovalarınız falan burada fazla malzeme bulundurmayın. Kapalı kalsın.
Tamam hocam.
Çünkü içine haşere girebiliyor, böcek girebiliyor, pencere açık, e, hava şartları. Onun dışında personel azami şekilde.
Tercih Evet.
Serpeceğinizi alın.
Efendim?
Ayarlayın. Buraya palet koyun, paletin üstüne sofralarınızı, bezinizi, çuvalınızı neyse serin. O şekilde ununuzu, un ayağınızın altında olmasın. Çuvallar yerde olmasın, ağzı açık olmasın. Çürüğü, bozuğu, kırığı hepsi iç içe bunun. Bu şekilde kabul etmiyoruz arkadaşlar.
Tamam hocam.
Bir de şu sepetin içinde bu şekilde malzeme muhafaza edilmez. Onların tarihine bakalım.
Sondaki.
Nedir o?
Ya, bu nedir abi?
Yok. Yağ siz bu şekilde mi alıyorsunuz toptancınızdan ya da poşetin içinde?
Yok, poşetin içinde.
Bu şekilde olur mu? Onu alalım, imha etmek için el koyuyoruz onu.
Al Celal burada.
Alalım şunu. Murat Bey, şu altta bir tane kova var. Küçük. Şunu toplayalım altını üstünü. Arkadaşlar bakın yumurtanızın içinde yok yok. Her şey içine dökülmüş. Her şey içinde.
Oh.
Şunu yani şunu vicdanınız kabul ediyor mu bu şekilde? Ya insanlar burayı görmeden buradan gelip alışveriş yapıyor. Maalesef bizim imalathanemiz bu şekilde. Üstte, üstte bakalım. Şurada var. Kaç tane?
altıncı ay üç iki bin yirmi beş. Bunu burada
Bir tane koyalım. Bir tane daha koyalım. Diğerini kaldıralım. Tamam, koyalım. Onu da koyalım. Ruhsat numarasını da paylaşayım size. iki bin üç Taksim on iki bin iki yüz dokuz.
Biraz şeyle girdiler, tadilata da girdiler.
Tadilata girirse izni aldın mı tadilat? Yani tadilat izni aldın mı? Binanın altına
Biraz daha.
Yok, tarihten, tarihten değil.
Daha yeni yapıldı vallahi. O da
Arttırdık. Şu an işletmenizde yaptığımız denetimde hijyen konusunda yetersiz olduğunuzu gördük. Ee, bu anlamda size ceza işlem uyguladık. Birkaç gün sonra belirtili hususların giderilmesi için tekrar denetimimizi yapacağız. O süre zarfında belirttiğimiz hususlarla ilgili temizliğinizi, hijyeninizi kontrol altına alın. Kontrol sizde olsun.
Tamam.
Arkadaşlar. Uyarmayalım. Ceza yazdık size temizlikten dolayı. O artık encümenden çıkacak karara göre.
Sağ olasın.
Buyurun kardeşim.